Mecliste gündem yoğun, emekliye ikramiye, kentsel dönüşüm ve bütçe mesaisi. Meclisin gündemi yoğun geçecek. Torba kanun teklifinde emeklilere bir defaya mahsus 5 bin lira ödenmesi, konutların turizm amaçlı kiralanmasına ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi ve kentsel dönüşüme yönelik düzenlemeleri içeren maddeler yer alacak. Meclisin yeni haftada gündemi yoğun geçecek. Haftalık çalışmasına yarın başlayacak Genel Kurul'da, konutların turizm amaçlı kiralanmasına ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ikinci bölümündeki maddeler görüşülecek. Bu maddeler arasında emeklilere bir defaya mahsus 5 bin lira ödenmesi yer alıyor, 5 bin liralık ikramiyenin Kasım ayının ilk yarısında hesaplara yatırılması bekleniyor. Torba teklif ayrıca, konutların turizm amaçlı kiralanabilmesi için izin belgesi alınmasını öngörüyor. 12. Kalkınma Planı görüşülecek. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bugün ve yarın 12. Kalkınma Planı görüşülecek. Ayrıca komisyonda 26 Ekim Perşembe günü 2024 yılı bütçesinin geneli üzerindeki görüşmelere başlanacak. 27 Ekim Cuma günü ise komisyonda, TBMM, Kamu Denetçiliği Kurumu ile Sayıştay'ın bütçeleri görüşülecek. Kentsel dönüşüm teklifi. Kentsel dönüşüme yönelik düzenlemeleri içeren, afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun ile bazı kanunlarda ve 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmelerine ise Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu'nda başlanacak. Teklifte, deprem bölgesinde yıkım kararı alınan binalarla ilgili yargısal süreçlere ilişkin düzenlemeler de yer alıyor. Riskli yapı tespiti Kentsel Dönüşüm Başkanlığı veya idarece resen yapılabilmesine yönelik düzenlemeyi de içeren teklifle, uygulamada bazı maliklerce veya kiracılarca riskli yapı tespiti yapılmasının engellendiği ve kendi bağımsız birimlerinden tespit için numune alınmasına müsaade edilmediği görüldüğünden, riskli yapı tespitinin, gerekmesi halinde mülki idare amiri tarafından verilecek yazılı izne istinaden yeterli kolluk kuvveti marifetiyle kapalı kapılar veya alanların açtırılması suretiyle yapılabilmesine imkan getirilecek.